Afiyet olsun. Sağ ol.
Merhaba.
Hoş geldin.
Tamam, haklısın. Ne oldu?
O kadar güzelsin ki.
Hı, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Tekne hazır. Ne zaman istersen gideriz.
Denizi çok seviyorsun, değil mi?
Hem de çok. Bir yuva gibi benim için. Çocukken babamla çok sık giderdik. Ama sonraları...
Sonra Selim Arhan oldun.
Aynen öyle. Aslında Demir doğduktan sonra öyle oldu. Ondan önce az deli değildim ben.
Nasıl yani?
Bir keresinde tekneyi yakıyordum.
Hadi canım.
Tabii. Nasılsa suda yanmaz diye bir sürü kolonya döktüm ahşapların üzerine. Sonra da ateşe verdim.
Vay vay vay. Sen de hiç fena değilmişsin.
Güzel günlerdi. Özlemiyor değil. <laughs> Dahası var. Kırdığım vazo da 18. yüzyıldan kalma çini bir vazo. Pahalı bir şey yani.
İtiraf etmedin mi?
Etmedim, karşısındayım, eder miyim? Duruyorum suçlu çocuklar gibi. Gibisi fazla, suçluyum. Annem de biliyor benim kırdığımı. Suzan abla atıldı hemen oradan. Ben kırdım diye. Hiç unutmam yaptığını. Ben bunu sana anlatmadım mı? Sizin eve geldiğimde Cemal abiyle Suzan abla ayrılmasın diye konuşmak için.
Ha, ben o zaman gitmiştim, yoktum.
Ha, Ozan evdeydi, hatırladım. Hatırladım.
Nasıl olacak Selim? Ailemin üzülmesini istemiyorum. Yine aynı şeyleri yaşarlarsa üzüntümden ölürüm. Nasıl kaldıracağız bunları?
Esma,
Bir de Demir var. Aynı bahçedeyiz. Sürekli yüz yüze olacağız. Onu görmek, annemin bana bakışları. Demir'in yeni doğacak çocuğu var. Hep onu düşünüyorum. İçim düğüm düğüm oluyor.
benimle evlenir misin?
Bütün bu... Ne? Ne dedin?
Söylediğin her şeyde haklısın. Bütün bunlardan kurtulmanın bir tek yolu var. Yanıma gel. Benim evime. Karım olarak. O zaman kimsenin bir şey söylemeye hakkı olmaz. Seni seviyorum Esma Kozan. Benimle evlenir misin?